Selamünaleyküm arkadaşlar. Artık kış geldi. Annem kova dolduracak. Böyle kömür döküyor.
Merhaba, kış geldi. Hayırlı kış geldi.
Evet, bugün hava bayağı bozuk arkadaşlar. Bakar mısınız? Yağmur var gibi. Rüzgar falan da esiyor yani. Yani kışı severim ama soba kovası doldurma işinden nefret ediyorum. Nefret ötesi nefret yani. Burası bizim yakacak evimiz, kömür evimiz. İçinde yakacak falan var işte. Annem kömür dolduruyor. Böyle şurada da kovalar var bakın. Bunlar da dolacak arkadaşlar. Annem şimdi ne koyuyor annem?
Koyayım.
Tezek mi diyordunuz bu?
Yürü he.
Kuru diyorlar buna. <laughs> Şöyle gösterelim.
Şimdi yanına yere tık tık tık.
Evet. Burada benim kedim var. Kedim ne yiyor anlamadım. Ne yiyorsun lan? O ne aşkım, o ne ya? Ne yiyorsun sen ya? Ne yapıyorsun ya? Piş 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 piş. Piş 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 piş. Bebişim. Burada tavuklarımız var. Yani içerik bulamadığım için soba kovası doldururken video çekmek aklıma geldi arkadaşlar. Öyle çekeyim dedim. Annem şimdi tutturacak koyacak herhalde.
Hı.
Bugün perşembe vardı. Pazar vardı yani. Perşembe vardı demişim. <laughs> Pazara çıktık. Ama artık havalar soğudu galiba, çıkmayacağız. Çünkü hani soğuk havada zaten çok gelen yok pazara. Annem böyle tutturacak koyuyor.
Ektiğimiz sarımsağı göstereyim mi?
Oradan şey yol açacak ya, öteber yol açacak.
Ha, o zaman göstereyim.
Bıçağını şunu götür.
Tamam.
Bıçağına şey getir. Kutu getir, soğan. Şu bu yolayım da.
Tamam.
Maydanoz, soğan.
Maydanoz var evde.
Ha, tamam o zaman şey yolayım, soğan. O zaman çıksın.
Tamam.
Gel şunu dolduralım da.
Soba kovası böyle doluyor arkadaşlar. Kömürü biz az koyduk çünkü e, tam kar kışlarda çok koyuyoruz. Evet, hava soğuk ama şu andan başlasak kömüre çok koymaya bunun sonunu getiremeyiz. Motor şarjı taktık mı anne?
Takmıyor.
Onun kulpu nerede ki?
Dursana.
He. Ya şunu alıvereyim ya.
Soğan. Hı.
Kulpunu taktık. Şimdi bunu götüreceğim. Annem üçlü combo yapmış arkadaşlar.
Ne?
<laughs> Üç tane kovayı aynı anda dolduruyor.
Ha? He. Ne öğretiyor?
Ay ay. Bu kış gerçekten. Bunlar da tavuklarımız. Gel bili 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 bili. Cücü cücü. Gel. Gelin sizi bir tutayım ben. Allah gitme. Tuttum. Tuttum. Horoz gelmese bari. Aşkım. Ne arıyorsun?
Rabiş, şunu ver hele kızım da. Ya.
Dur anne durayım. Ah. Anne tavuğu tuttum. <laughs> Gitme. Annem kovaları doldurdu. Eline sağlık fıstığımın. Şimdi bahçeye giriyoruz. Evet, atlayarak gireceğiz bu telden. Ay nasıl köpek sesi geliyor. Az önce bir sürü köpek kovaladım arkadaşlar.
Bu kenar dağları bir alayım diyorum Rabiş.
Çok almam mı?
Soğanı soğanı.
Ha sonra.
Bayağı diyeyim. Normal.
Arkadaşlar video paylaşmıştım. Hatırlarsınız. Ekmiştik annemle birlikte. Annem ekmişti daha doğrusu. Ben de çapalamıştım birazcık. Bakın böyle çıktı. Maşallah.
Maşallah maşallah. Annem böyle yoluyor. İşte marul var, soğan var. Ondan sonra maydanoz var, ekşi ot var. Bunlar pırasaydı değil mi anne?
Hangisi?
Şunlar.
Şu pırasa, şu sarımsak.
<coughs> Evet, bu pırasa büyük olanlar, şunlar sarımsak.
Değişik ot kızım.
Ekşi ota bayılıyorum.
Şu da tere abi.
Tere mi?
Şey hani doğray yoğurda doğrayıyorsunuz ya.
Ha şey, hmm, evet tere değildi o. Neydi onun adını unuttum.
Bir şey dersiniz ya.
Bir şey otuydu da. Vallahi dilimin ucunda gelmiyor aklıma ya.
Hı. Ondan da yoğurayım mı? Doğrar mı?
Birazcık yol anne.
Soğan yer mi?
Tamam. Artık gül ağaç bu şekilde. Ölü bir gül ağaca dönüşüyor. Vallahi havanın kapalılığından içim karardı ha. Tavuklar da hemen bahçeye uçuşmuş.
Hı.
Yeter aşkım.
Dur anne. Şundan da yiyelim de. Ayrısını alacağım, bunu ayrı yiyeceğim abi.
Aynen yeter anne, o çok.
Tamam. Getir bana. Hı. Şu bir şey getir de. Şu biberleri bir toplar mısın?
Tamam.
Getir getir de.
Leğen getirdim. Küçük bir leğen şöyle. Ee, Arnavut biberler var. Onları toplayacağız. Bunlar sonradan oldu.
Büyükleri alma abi.
Almayın mı?
Tohum oturacak. Şu küçükleri tabandalar al.
Ha, tamam.
Büyükler kalacak. Tohum olsun. Hı. Küçükleri al.
Elimin üzerinde kedi tırmalamıştı arkadaşlar. <laughs>
Patlıcan nasıl kuş ne? Hı. Şey. Hı. Dur bakalım abi. Hı.
Tavuklar da çiçek yiyor. Ne arıyorsunuz la? Dur, dur, dur. Videonu çekeceğim, dur. Dur. Nanik. Bura bak, bura. Pis. Şey, bili bile. Evet. Ne oldu? Hadi git bakalım. Tavukları çok seviyorum arkadaşlar ben ya. Evet arkadaşlar. Böyle biberleri topladık. Altında da Arnavut biber var. Yağmur atıştırmaya başladı.
Hadi. Allah'a emanet olun.
Vlogumuzu da bitiriyoruz. Allah'a emanet olun. Bizi unutmayın.
Bizi unutmayın, Rabbişimi unutmayın.
<laughs>
Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öptüm.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Herkese selam.